Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için lezzetine doyamayacağınız un kurabiyesi tarifi hazırladım. Bu kurabiyeyi yaptıktan sonra bir daha asla pastaneden almayacaksınız. O kadar lezzetli ve güzel oluyor ki tadına inanamayacaksınız. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kurabiyenin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Kurabiyemizin hamurunu hazırlıyoruz. Yoğurma kasesinin içerisine 250 gram oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağını ekliyorum. 1 su bardağı pudra şekerini ekleyerek homojen kıvam alıncaya kadar pudra şekerini ve tereyağını karıştırıyorum. Bu tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Tereyağı ve pudra şekeri görmüş olduğunuz gibi birbirine karıştı ve homojen bir kıvam aldı. Yoğurma kasesinin içerisine 2 yemek kaşığı buğday nişastasını koyuyorum. Mısır nişastası da olur, hiç fark etmez. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Daha sonra bir paket vanilyayı da ekleyerek bunların hepsini tekrar karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Tarifimde 3 su bardağı un kullandım. Oldukça yumuşak bir hamur elde edeceğiz. O yüzden unumuzu eklerken yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Elimle yoğurmaya başlamadan önce spatula ile ilk önce biraz daha karıştırıyorum. Unumuzun bir kısmını daha ekliyoruz. Spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Artık bu aşamadan sonra elimle yoğuracağım. 2-3 dakika boyunca hamurumuzu elimizle yoğuruyoruz.
Hamurun içerisine 1 çay kaşığı kabartma tozunu ekliyorum. Yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur elde edinceye kadar hamuru yoğuruyorum. Kıvamına göre de un takviyesi yapacağım. Tekrar un takviyesi yapıyorum. Toplamda 3 su bardağı un kullanmış oldum. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Kurabiye hamurunu yoğurma işlemini bitirdik. Sizlere hamurun bir de kıvamını göstermek istiyorum. Oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Burada hamuru hem toparlıyorum hem de rulo şeklini veriyorum. Rulo şeklini vermiş olduğum kurabiye hamurunu 3 eşit parçaya kesiyorum. Bir tanesini tekrar elimle rulo yapıyorum. Bu hamura oldukça uzun ve ince bir rulo şeklini vereceğiz. Bunun için elinizle sıkıştırarak açmaya özen gösterin. Böylelikle hamurunuz parçalanmaz. İki parmak kalınlığına gelinceye kadar hamuru güzelce rulo yaptım. Kesme tartıyla sağını solunu sıkıştırarak düzeltiyorum. Bu işlemi bitirdikten sonra çatalımızı alıyoruz, üst kısmına ve yan kısmına çizikler atıyoruz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda buna benzer birçok tarifim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Hamurun kenar kısımlarından küçük parçalar alıyorum. Daha sonra iki parmak aralıklarla kesiyorum. Bu hamurla çalışmak gerçekten çok zevkli. Dokusu çok güzel. Ben bu şekilde kestim. Sizler istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Kesmiş olduğum kurabiye hamurlarını yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine koyuyorum. Bu arada fırınımızı 150 derece alt üst ayara açtık. İlk 10 dakika 150 derecede pişireceğim. Daha sonra fırının sıcaklığını 100 dereceye indireceğim. 10 dakikada bu şekilde pişireceğiz. Bu püf noktasını lütfen atlamayın. Kurabiyelerimizi çok fazla kızartmıyoruz. İçini ve dışını güzel bir şekilde pişiriyoruz.
Kurabiye hamurlarımızın hepsini kestik ve bu şekilde tepsiye dizdik. 150 derecelik fırınımıza götürüyoruz. 10 dakika boyunca pişiriyoruz. Daha önce söylediğim gibi daha sonra 100 dereceye indireceğim. 10 dakikada bu şekilde bekleteceğim. Toplamda 20 dakikanın sonunda kurabiyelerimiz çok güzel bir şekilde pişti. Piştikten hemen sonra tamamen soğumasını bekliyoruz. Üzerine pudra şekeri serpiştireceğiz. Eğer kurabiyeleriniz sıcak olursa pudra şekeriniz erir. Soğumuş olan kurabiyeleri servis tahtasının üzerine alıyorum. Koca bir tepsi kurabiye elde ettik. Tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Servis tahtasına almış olduğum kurabiyelerin üzerine pudra şekeri serpiştiriyorum. Damak zevkinize göre sade şekilde de tüketebilirsiniz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Tadına doyamayacağınız çok lezzetli kurabiyelerin sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Kıyır kıyır ağızda dağılan çok lezzetli kurabiyeler elde ettik. Bu un kurabiyesini yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz bu leziz ve tadına doyamayacağınız kurabiyelerin son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.